Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Şevval Şahin'den iç ısıtan fotoğraflar. Sevgilisi Yiğit Marcus Aral'la iki bin yirmi ikinci yılı Kolombiya'da karşılayan Şevval Şahin bikini kareleri içleri ısıttı. Şahin'e kısa sürede binlerce beğeni geldi. Ünlü modacı Şevval Şahin Kolombiya'da fotoğraflarını paylaşmaya devam ediyor. Sevgilisi Yiğit Marcus Aral'la iki bin yirmi ikinci yılı Kolombiya'da karşılayan ünlü modacı çektirdiği bikini kareleriyle içleri ısıttı. Farklı bir bikini giyen Şahin kısa sürede yüzlerce beğeni geldi. Şahin çektirdiği videolarda sosyal medya hesabından paylaşmaya devam ediyor. beş gündür Kolombiya'da olan Şahin geçtiğimiz gün bikini karesini yayınlamıştı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanızsa kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.